Evet, merhaba arkadaşlar. Bir yerden ses geliyor. Bakalım Emir neredeymiş? Mutfakta mı? Mutfakta yok. Buradan ses geliyor, banyodan. Ne yapıyorsun Emir?
Ben yaptırıyorum bunu.
Niloya'yı banyo mu yaptırıyorsun?
Çamurdan düşmüş. Evet.
Niloya'nın banyo saati mi gelmiş?
Hı.
Evet arkadaşlar, Emir Niloya'yı banyo yaptırıyormuş. Niloya'nın banyo saati gelmiş. Merhaba Niloya. Nasılsın? Keyfin nasıl?
Sağpan mı bozulmuş acaba?
Evet arkadaşlar, keyfim çok iyi. Emir beni banyo yaptırıyor.
Gözleri yanıyor mu ya?
Niloya gözlerin yanıyor mu?
Evet.
Yanıyormuş mu gözleri?
Evet, yanıyormuş. Yanıyor, korkma, korkma.
Korkma Niloya, Emir seni çok güzel banyo yaptırıyor. Korkmana gerek yok. En iyi arkadaşın Emir seni çok güzel banyo yaptırıyor.
Yeter, yeter.
İyicene durulayalım mı aşkım?
Anne daha bitmedi banyo.
Evet, daha banyo saatimiz bitmedi Niloya. İyicene tertemiz olsun.
Yoya. Merhaba Yoya. Ne korkuyor? Hangi Yoya ya? Kork. Allah Allah. Şımarık seni.
Niloya şımarıyor mu Emir?
Hı? Yani şımarıyor. Bir tane. Ay.
Tam daha yeter, istersen sabunlayamayalım. Durula iyicene bakalım Emirciğim. Arkadaşlarına ne söylemek istersin? Niloya mutlu mu?
Yoya mutlu mu işte? Mutlu
Durulayalım beraber.
Bitti mi banyo?
Banyo saatimiz bitti mi Niloya?
Bitmedi.
Suyu kapat istersen Emir. Evet şöyle arkadaşlar. Al bakalım Emir, tut bakalım. Şimdi havlu vereceğim. Havluya sar.
Orada da sararım bence.
Hayır burada sar aşkım, burada sar.
Ya ya, bitti banyo saati. Bitti. Seni odaya götürelim bitti.
Hadi bize bay bay yap.
Bye bye arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.